Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün insanlar bilimle Allah'la aralarını açıyorlar. Yani Allah'ın nimet olarak vermiş olduğu bir nimeti ona karşı nankörlük olarak kullanıyorlar. Yani Allah ilim ya da bilimle elde edilen şeyleri hayır yolunda da kullanabilecekleri gibi şer yolunda da kullanabilirler. İnsanlar genelde bilimi şu an şer yolunda kullanıyor. Bunun en büyük ispatı işte bugün yaşadığımız e, teknoloji. Teknolojiyle sürekli insanlara aynı şeyleri tekrarlayarak sürekli aynı e, algıyı oluşturmak için e, işte Allah yoktur, işte bunun gibi Allah'ın koymuş olduğu ahlaki yasalar önemli değildir. E, baktığımız zaman e, birçok filmde, birçok e, e, kanallarda ve gençler arasında özellikle bu forumlarda e, bu konular tartışılıyor. Yani biz ne kadar bunlardan uzak da olsak e, insanlar bu konuları kendi aralarında araştırıp bulmaya ve tartışmaya çalışıyorlar. Maalesef e, bu konularda daha etkin, yani bilim konusunda biraz Müslümanlar e, uzak kalmış, uzak kalmak istemişler. E, yanlış bir düşünceye sapmışlar. Çünkü e, bizim olmadığımız yerde mutlaka o bilgiyi, o nimeti kullanacak başkaları olacaktır ki bunu iyi niyetli insanlar şu an kullanmıyor. Ve bu şöyle kısaca açıklayayım size. Bilim dediğimiz, yani bugün sosyal medya ağları olsun, işte televizyonlar olsun, forumlar olsun, radyo kanalları olsun, tamamen istatistik, yani matematiksel ikili sayılardan oluşmaktadır ve istedikleri bir ara, yani istedikleri bir konuyu en başa getirebilirler. Ve bugün getirmiş olduğu konular ve başlıklar Müslümanların e, kabul etmediği ahlaki çöküntülerdir. Yani bugün e, bir internet sitesine girdiğinizde çok rahatlıkla L G B T'ye ulaşabilirsiniz. Ve sizin önünüze sürekli bunu atarlar. Siz hiçbir şey yapmasanız bile e, çocuklarınız çizgi film izlerken hemen bu konularla ilgili e, bannerlar, reklamlar ve paylaşımlarda bulunurlar. Peki bize sakıncası ne? Sürekli aynı şeyi tekrar ederek toplumda bu bir gerçekmiş gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar.
Yani bugün e, gençler arasında dinsizliğin yaygınlaşması e, bu kanallar sayesinde oluşuyor. Bir gence soruyorlar işte hani Allah'a inanıyor musun? Vallahi diyor gökyüzüne baktım diyor. Allah olmadığını anladım diyor. Yani bir insan gökyüzüne bakıp da Allah'ın olmamasını ya da Allah yoktur demesi imkansız bir şey. Yani Kur'an-ı Kerim'de en çok Rabbim kevni ayetlere dikkat çekerken bugün çok basit bir şekilde bunları inkar ediyorlar. Yani bir insan gökyüzüne baktığında bunu kimin yarattığını düşünmesi gerekiyor. Eğer bir fiil varsa ortada mutlaka bir faili de olması lazım. Eğer bir resim varsa mutlaka bir ressamın da olması gerekiyor. İnsan bu kadar fiil ve e, örnekleri o kadar çok olan e, bir dünyada bir e, gencin bu lafı söylemesi aslında bu teknolojinin hangi amaçlara hizmet ettiğini gösteriyor. Eğer biz bu alanlarda e, geri kalmışsak bu alanları bugün e, dünyada belki ateist diyebileceğimiz Allah'a inanmayanların sayısı az da olsa bunların yönetimi altında olduğu için sürekli aynı şeyi tekrarlıyorlar. Belki dünyada yüzde yedi veya yüzde sekiz gibi bir ateist düşünceye sahip insan var. Fakat bunlar teknoloji elinde olduğu için sürekli aynı şeyi tekrarlayarak toplumda bir e, bozulma amaçlıyorlar. Toplumun bozulup ahlaki değerlerden uzaklaşarak kendi istedikleri gibi e, inançsız bir e, yaşam formu oluşturmaya çalışıyorlar. Ki bunda da başarılılar. Çünkü e, gerçekten bugün e, teknolojinin girmediği bir alan yok. Yani bugün kimse ben cep telefonu almadan gezmeyeceğim, çocuğuma bilgisayar aldırmayacağım ya da bankaları kullanmayacağım deme gibi bir şansı yok. Teknoloji tamamen hayatımıza girmiş e, ve zorunlu olan bir şey. Ve burada Müslümanların bu teknolojide büyük bir ihtimalle daha yatırımı yapıp insanlara ulaşabileceği alanda biraz geri kalmış. Rabbim inşallah bunu düzeltmeyi nasip eder. Peki bu teknolojiyi kullananların, yani günümüzdeki işte bu ateizm dediğimiz, deizm dediğimiz, agnostizm dediğimiz, panteizm dediğimiz şeyler ne kadar eskiye dayanıyor? Bu konudaki dayanakları ne? Yine bir bilim şu, şu şekilde açıklıyor.
E, üç evreye ayırıyor. Birincisi taş devri diyor. Birincisi tunç devri diyor. Ondan sonra aydınlanma çağı diyor. Taş devrinde diyor fazla diyor insanlar yazılı bir bilgi bize ulaştırmadılar. Ee, daha çok e, Tunç devrinde, yani milattan önce üç bin yıl önce, yani Hazreti İsa'dan önce üç bin yıl önce yazılı ilk belgeler elimize ulaştığı için diyor. Ee, biz buralardan diyor işte elde ettiğimiz kaynaklarla diyor e, bugünkü tecrübelerle ilim ve e, hayat tarzını oluşturduk diye iddia ediyorlar. Tabii burada bunu iddia ederlerken bu insanlar e, yine Allahsız ve İslamsız bir tasavvur, düşünce üzerinden bunu yürütüyorlar. Çünkü eğer e, Kur'an'ı eğer okuyan bir insan ol, insan mutlaka bunu Nuh Aleyhisselam'la başlaması gerekir. Ama bunlar tarihi kendi istedikleri zamandan başlatıyorlar. Yani Bizans döneminden, yani milattan önce kurulan Büyük Bizans devletiyle başlatıyorlar ve bütün kaynakların oradan geldiğini iddia ediyorlar. Ve şu iddiada bulunuyorlar. Yani Nuh Aleyhisselam zamanında insanlar düşünmüyor, fazla şey yapmıyor. Taş devrinde cahil bir toplum gibi gösteriyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Nuh Aleyhisselam e, mücadele etmiş olduğu halk gökyüzüne bakıyor, yıldızlara bakıyor ve bu konularda Nuh Aleyhisselam'la karşılıklı bir e, diyaloğa girişiyor. Girmiş oldukları bir diyalogda bu insanların cahil olmadığını biz görüyoruz. Fakat bugünkü bilim bize çok zıt bir görüşle ortaya çıkıyor. Yani o, o tarihlerin olmadığını, Allah'ın tasavvur etmiş olduğu o şeyi kabul etmiyorlar. Tamamen reddedip başka bir sistem bizim karşımıza çıkarıyorlar. Başka bir eğitim sistemi ortaya koyuyorlar. Ve bu eğitim sisteminde de e, en önemli şey onların dayanağı insanın homo sapiens, yani e, dönüşüm içinde, değişim içinde olması. Yani sudan balık çıktı, balıktan timsah çıktı, timsahtan yılan çıktı. Bu şekilde bir tasavvur içindeler. Allah Celle Celaluhu'nun Adem ve Havva'yı yaratmasını kabul etmiyorlar. Ve bilimsel olarak kısaca hemen e, bitireyim. Bilimin şöyle bir tezi var. E, çok yanlış bir tezi var. Özellikle bunu panteistler ortaya koyuyor ki bu geçmiş zamanda da hep sürekli peygamberlerle mücadele eden e, panteizm, deizm olmuş. Yani Allah'a inanmama, ahiret gününe inanmama, sorumsuzca yaşamak isteyen bu topluluklar sürekli peygamberlerle mücadele etmişler. Onların tezinde ise şöyle bir anlayış var. E, kainat hep vardı ve kainat yaratıcıdır. Onun üzerinde yaratan yoktur ve sürekli insanı yaratıp onu takip eden, hüküm koyan bir varlık değildir diye iddia etmişlerdir. Kainatın yaratılışının, oluşunun da atomların var olduğunu ve her zaman var olacağını ve hiçbir zaman bölünmeyeceğini iddia etmişler. Fakat günümüze geldiğimizde e, bilim artık bunu e, yanlış bir tez olduğunu ortaya koyuyor. Yani dünyanın bir başlangıcı olduğunu ve ilk bir atomun yaratıldığını ve bu atomun çekirdeğinin patlayarak e, yeryüzünün, kainatın oluşmaya başladığını bize e, net bir şekilde bu bilgileri veriyorlar. Fakat e, bu bilgileri verme, vermelerine rağmen hala aynı yalanı söylemeye devam ediyorlar. Yani e, kendilerini bir bakımda inkar etmelerine rağmen bugün bilim kendi kendini yalanlıyor ve bu e, dinsiz bir toplum, dinsiz bir inşa üzerine e, bilim ve elde ettikleri işte bu deneyim ve kazanımlarla insanları yoldan çıkarmak için var güçleriyle uğraşıyorlar. Gerçi çok kısa bir zaman daha çok anlatacağım şey vardı ama e, birçoğuna değinemedim. Ama e, bu yani Allah'ın insanı yarattığı ve dünyaya indirdiğinden beri var olan bir şey. Yani iman edenlerle etmeyenler arasında bu mücadele sürekli olmuş. Ve bugün e, sayıları az olmasına rağmen e, önemli bir gücü ölün, e, elinde bulundurmaları sebebiyle birçok insana ulaşarak bu insanları etkiliyorlar. Söylemiş oldukları şey sürekli aynı şeyler ve hep aynı yalanlar. İşte burada bizim dikkat etmemiz gereken şey Allah'ın varlığının ve kainatın yaratılışının basit olduğunu ve bunun basit olan bu şeyi insanlara biz de tekrar ederek onlara mantık dışı şeylerin kabul edilemeyeceğini söyleyip onlara gerçeği, İslam'ı ulaştırmamız gerekiyor. Fakat bunu yaparken de yine bilimi kullanmak zorundayız. Allah'ın vermiş olduğu bir nimettir bu. Biz bu nimeti hayır yolunda kullanacağız. Fakat e, şer yolunda da kullananlar var. Rabbim bu konuda inşallah e, bizi bu konuda daha anlayışlı ve gerçekten e, ilim sahibi ve güç sahibi yapar ve insanlara gerçek manada gerçek İslam'ı ulaştırabiliriz. Çünkü şöyle bir gerçeklik de var. E, bugün İslam'a ulaşmak insan, insanların çoğu batıl ve bidat hurafelerle karşılaşıyor. Daha çok cemaatlerle karşılaşıyor. Yine bu sosyal medya, sosyal forum yani dediğimiz şeyler İlk önce bunları öne çıkarıyor. Gerçek manada tevhide ulaşmanın insanın çok kolay bir şey değil. Yani ne kadar bilgi ve teknoloji de olsa insanın çok çaba ve gayret etmesi gerekiyor. Gerçek manada tevhide ulaşabilmesi için. O yüzden Rabbim buralarda bizi hayırlı ve güzel işler yapmayı nasip eylesin.